Başladı.
Ne yapıyoruz lan? Çiftle.
Baksana şuna.
Bir şey bir şeyinin mi?
Dinle be.
Nereye bu?
Yesene lan.
Nereye?
Buran dışarıda mı?
Evet gördüğün gibi Yusuf.
Yemek göster abi.
Oo açak mı bir tane?
Aç abi şurada hiç kimse yok.
Hı?
Aç.
Aç. Bir tane kutu açayım mı lan?
Ya neredesin ya?
Açma açma.
He?
Açma.
Açmayın lan daha bir. Beyler.
Adam hala içiyor yalnız ya.
Devrimcim, devrimcim. Bak kaç kişi. Bitti bitti.
Bitti mi? Yarısı. Bitti bile. Nasıl ne haber abi?
Ben de bu arada iyi dikkat orada.
Aç, bir daha açtığımda ne <laughs> Neyse. Ekmek çıkarsan şu ekmek gözünden biraz ya.
Sen var ya.
He ben var ya.
Çok büyük bir hata yaptın.
Ne gibi? Alıp gitmek mi?
Benim fıçıları nerede lan?
Versene şu darbukayı.
Senin fıçılar orada abicim işte. Al. Dokunmadık sayılı diye.
Yakından çekme istersen abi.
Eyvallah sağ ol.
Ben de seni seviyorum.
Da ekmek yemem lazım ya.
Ha yapma lan.
Evrim!
Ne yapıyorsun lan? Video. Neden? Ne, niye ki?
Hadi abi.
Ben gidiyorum.
Ezan okundu lan oğlum.
Ha içeri gidiyorum. Ben de hadi abi gidiyorum zannediyorum.
Ne gidiyorum lan?
Gelmeyeyim lan.
<laughs> Daha yeni başlamadık yine amına koyayım.
Ya küfür ettin ya. Bak dışarıda lan ne olur lan.
Siktir amca.
Burhan.
Siktir sana yeter. Oğlum ya ezan okunuyor.
Beyler şunu biri çıkartsın ya şöyle. Adam içten geriye.
Ver ver.
Yusuf yemiş olabilir.
Yeter.